Selam hidayete tabi olanlara. Buradan İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen cücük deccal, İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'in yavşağı, Kastamonu ayısı Hüseyin Çevik'e sesleniyorum. Oğlum Hüseyin. Üvey oğlum Hüseyin. Öz oğlum olma ihtimalin yoktu zaten. Üvey oğlum Hüseyin. Senin nezdinde bütün İsmailağa cemaatinin o ululama heyetine ve ilim ehlinin hepsine sesleniyorum. En başta çıkarları doğrultusunda, ondan sonra Mehdi Aleyhisselam'la ilgili durumları örtbas eden Mehmet Talu'ya, ondan sonra arkasından Mehdi'nin nübüvvet ehli zat olmasını ve vahiy kesildi bozuk itikadından insanlar dönmesin diye Allah'ın kelamihi ibaresini değiştirip ilmihi ibaresi olarak ortaya koyan İsmail Hünerlice ve İsmailağa cemaatindeki bilumum adi oğlu adilere sesleniyorum. Yani Hüseyin, senin nezdinde onlara sesleniyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bu zamana kadar yani siz çok iyi yaptığınız işi bilirsiniz. Mahmut Efendinize, daha doğrusu Mahmut putunuza yaptığınız rabıtada, o yapmış olduğunuz rabıtada, o rabıtayı yaparken siz Mahmut Efendinizi, yani Mahput'unuzu ondan sonra rabıta esnasında tefekkür ederken şunu yapıyordunuz. İşte şeyhimiz bir makamda, yüksek bir makamda, Allah'tan ona nur geliyor, o nur da ondan bize geliyor. Sizin yaptığınız rabıta böyleyken sonrasında bu rabıtanın şirk olduğunu bizim ortaya koymamızla insanlar anlayıp kavramaya başlayınca Cübbeli Ahmet çıktı. Ondan sonra dedi ki biz dedi yaptığımız rabıtada dedi ondan sonra şeyhimizi dedi yanımızda düşünürüz dedi. Bu rabıtayı niye böyle değiştirdi? Hani İslam'a bidatleri İslam'a bir ton bidat eklemesi, sapık itikat ve ya sapık itikat ortaya koyması bir yöne aldım, bunları geçtim de sizin hak olarak gördüğünüz rabıtayı bile değiştirecek cüreti kendinde bulan bu adi oğlu adiye nasıl susabiliyorsunuz, sükût edebiliyorsunuz? Enteresan işte çıkar. Aynı Mekkeli müşrikler gibi oturtmuşsunuz bir sistem. O sistem bozulmasın diye her şeyinizi verirsiniz. Her şeyinizi satarsınız. Dininizi rahat rahat satarsınız. Çünkü size din namına kıl kadar şeref ve onur yok. Eğer din namına sizde kıl kadar şeref ve onur olsaydı Siz çok farklı durumda olurdunuz. Yani o cübbeliye yaşam hakkı vermezdiniz bir kere. Onu geçtim de. Yani sizde şeref ve onur yok. Sizin asli derdiniz o oturttuğunuz sistemden nemalanıyorsunuz ya. Oraya yapılan yardımlarla kendi geçiminizi sağlıyorsunuz ya. Ona, o sekteye uğramasın. O sekteye uğramasın diye, ona bir zarar gelmesin diye, o size yapılan yardımlar kesilmesin diye her şeyinizi satacak kadar şerefsiz insanlarsınız. Yani işte geçenlerde Hüseyin çıkmış. Ondan sonra Büyük Deccal zaten hadislerde apaçık bildirilmiş zaten. Büyük Deccal'in özellikleri, işte 30'a yakın çıkacak yalancı Deccal'lerin özellikleri falan hep bildirilmiş zaten de. Büyük Deccal evlenmeyecek. Bir de 30'a yakın yalancı Deccal çıkacak. Bunların en büyük özelliği olarak söylediği şey de dini ifsat etmeleri. İslam'a bidat ve bozuk itikatları aşılamaları. Şimdi bunda en mahir olan, özellikle Türkiye'de en mahir olan ve İngiliz kraliyet düğmelerini takıp İnşallah ibadetle eskitiriz diyen de senin şeyhin olarak kabul ettiğin Adi oğlu Adi Cübbeli Ahmet. Yani bir de çıkmışsın işte şunlardan uzak durun, bunlardan uzak durun. Niye? Onlar bir kere normal bidat ehli. O bozuk itikat var ama bizdeki cücük deccal. Gelin bizim cücük deccale tabi olun diyorsunuz. Yani çağırdığınız şey onlardan daha böyle kallavi küfrü kendinde barındıran bir adi oğlu adi. Çok enteresan. Selam hidayete tabi olanlara.